İsmim Emine Yavuz, firmanın genel müdürüyüm. 18 yıldır firmada çalışmaktayım. Firmamız birçok prosesi kendi bünyesinde yapan bir firma. Kumaş laminasyonundan kartonuna, kapak enjeksiyon basımlarından paketlemesine her şeyi kendi bünyemizde, kendi gözetimimiz altında yapmaya çalışıyoruz. Laminasyon makinelerimizle 3 katlı 70 gram metrekare malzemeden 5 katlı 170 gram metrekare malzemeye kadar torba üretimi yapabiliyoruz. Ayrıca yüksek filtrasyonlu endüstriyel kullanım içinde özel malzemeler kullanarak torba üretimi yapıyoruz. Firma bünyemizde gerek üretim aşamasında kalite kontrol ekiplerimiz belli test standartlarına göre ürünleri kontrol ediyorlar. Ayrıca aldığımız ham maddeleri de mutlaka TDS raporlarını alıyoruz. Üretimimize uygun olup olmadığını denetledikten sonra kabul edip üretimi o şekilde alıyoruz ürünleri.